Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti ya Allah. Celle Celaluhu. Şefaat ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhammedül Emin kaddesallahu sirruhu. Bismillahirrahmanirrahim. Müzekkin Nüfus adlı kitabın 43. sayfasından devam ediyoruz. Ebu Hasan Eşşazeli rahimehullah Kuddise Sırruh. Ebu Hasan Eşşazeli Hazretleri Afrika'nın Şazel adında köyünde doğdu. Allah-u Teala Hazretlerinin izniyle zahiri ve batını ilimleri belli bir yaşa kadar burada tedris gördü. Meşhuriyeti dili ve belagatı iyi kullanmasıyladır. Gittiği bölgelerde de rağbet gördü. Bu kimse kitapta yazdığı üzere fazilet semasında uçmaya başladığını söylüyor. Yani izinden gidilecek bir kimse olduğunu ima ediyor. İnce manalı ve ruha hitap eden şiirler inşa edip zarafet ve incelikleri ifade etti. Bazı kimselerle münazara etti, peşrev yaptı, yetişkinlerle görüştü. Mağrip'ten İskenderiye'ye göç etti. Sabahtan akşama kadar halkın kendisine gelmesini bekliyor ve onların yanına gidiyor. Onlarla hoş sohbet ediyordu. Bindiği zaman, bir bineğe bindiği zaman büyük olarak bahsedilen manevi önderlerden olan kimseler dahi onun önünde yürüyordu. İskenderiye'den Mısır'a vardı. Mevla Teala Hazretleri'nin izniyle talebeler yetiştirmeye devam etti. Ebu Hasan Eşşazeli Hazretleri ne soruldu? Senin şeyhin kimdir? Bu şeyh denilen yani senin önderin, öncün, öğretmenin kimdir diye soruldu. Hazret dedi ki, geçmişte Abdüsselam bin Meşiş idi. Şimdi ise beşi semavi, beşi de arazi olmak üzere 10 denizden su içiyorum. Demek ki bir kimsenin vefat etmiş olması bizim ondan istifade edemeyeceğimiz manasına gelmiyor. Hakeza bunun delili eserlerdir. Eşrefoğlu Rumi Rahimahullah Hazretleri vefat etti zahirde, sırlandı. Halbuki istifade edebiliyoruz. Geçmişten gelen tüm ehli sünnet alimleri veyahut Bilgi ehli olmuş kimseler, fenni alanda da, zahiri alanda da, İslami alanda da eserler bıraktı veya izler bıraktı. Bu eserlerden istifade etmek, izlerinden yürümek, kitaplarından istifade etmek. Misali bir inci gibi eserleri var. Bu incileri, bu hazineleri değerlendirmek, geçmiş kitaplardan okumak, ilmi özümsemek bizlere nasip olsun inşallah. Ve bi hurmetil Fatiha.